Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G'de keskin nişancı modu oynayacağım.
Başka bir tane kadını yaşamış olduğu
Birkaç maç. Şuraya koyayım. Arkadaşlar like atın, abone olun kanalıma.
leblebi
Bildirimleri açın. İstediğiniz şey olsun. Çok beklemeden başlayalım artık. Durdurma olsa arkadaşlar burada durduracağım. Durdurma yok.
Gönül yavrum dedim, ben neredeyim biliyor musun? O beni gözlüklüyüm zannetti. Ben artık Karagöz'e
Yeni mod gelince yeni mod gelecekmiş yakında.
Ay gözlüklüydü Dedim
Onun videosu da gelecek.
gözlerini açık. O güzel gözlerini senin ben kurban olayım dedim. Gel yavrum dedim bir gün. Sakın dedim Ora korkma.
Başlamışız biz. Arkadaşlar
Senin için ağzının tadını bozma.
takım kodu ay şey size oyuncu I D'mi vereceğim birazdan maç bitince.
O zaman çocukları değildik dedim ama yaşlarımızı Ben ne bilsem
Ya da bu videoya on like gelince oyuncu I D'min oyuncu I D'mi göstereceğim videoda ya da fotoğraf atabiliyorsunuz YouTube'a biliyorsanız.
gelmiş telefon var hala. Yavrum dedim buradan
O öyle yapacağım işte.
onlar sen beni arama. Ben seni arayacağım.
Video yoruma ya videoda göster yaz, yazın yoruma ya da hmm, fotoğrafta göster yaz derseniz
Daha anladım.
daha iyi olur.
Onlar tabii istediler
Bu sesler dışarıdan geliyor.
kendi evlerinde
Ya oğlum ne oldu bu oyuna?
çünkü Bursa diyorlar.
Oha.
Kendisi seyrediyor.
altı x. A V M çıksın. Uğraştırma. P U B G Mobile. Babaji. Babaji. Ya oğlum ev yok yakınlarında ya. Öleceğim bu maç yüzde yüz.
Ve gittim lazım bana.
Kafamdan A V M ile headshot yiyeceğim yüzde yüz.
Ortasında bir görmek. Dünyada değişmez bir
Video kısa da sürebilir, uzun da.
Burada bir var, o da arkadaşım değil ama aynı katta kalıyoruz, ikinci katta.
Belli olmaz.
O doksan üç yaşında.
Bu arada on dokuzuncu sezon geldi birkaç gün önce.
Ve diyor ki o abimler çok güzel takıntı.
Bu video yani bir dakika. Bu video kaçta çekiliyor bilmiyorum.
Buraya geldiğim zaman kendimde değilim.
Neyse.
Oralarda sonra arkadaşımın buradan
Boş ver. Adam çıkacak şimdi A V M ile kafadan çekeceğim ya.
Ben şimdiki hayatımı
Hiç sevmediğim.
Bu arada adam var. Ya abi ya, en şanssız ben, ben miyim ya?
Eğer hayatım
Bu video on dakika ya da hmm, nedir?
çünkü çok şeyler
otuz dakika yani falan sürmeyecek.
şeyler yaşadım.
Adam
Sevinçli günler.
bot bari.
Artık istediğim bir şey kalmadı yani hayat.
Abi ya.
İşte
Silah yok silah. Benim silah bulmam lazım acilen.
Yani artık burası benim son evim görüntüde.
Abi bu ne? Abi ben öldüm. Montaj koyabilsem. Yoruma montaj nasıl yapıldığını yazarsınız. İyi olur.
Artık da buradan
Videoları montajlıyorum. Şu adamı yumrukla dövüp silahını alıp adamlara basasım var. Burada yok. Burada hiç yok. Adam öyle adam.
O belgesi.
Kafama A V M yiyeceğim. Yedim yedim. Yiyordum. Yiyordum arkadaşlar. Mal. Ben buradayım. Oyu.
Lütfen kapatalım. Nefes kalmayalım.
En sevdiğiniz YouTuber'ı da yoruma yazın.
E-irsaliye, e-defter ve e-arşivden oluşan bu iki bin yirmi ikiye kadar hiçbir ücret ödemeden sahip olun. Üstelik şubeye gitmenize, hatta Q N B Finansbank müşterisi olmanıza bile gerek yok.
Yok öldüm ben abi. Abi öldüm. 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 üç
Altında yer alan
iki bir. Tamam hadi. Bye bye. Bye bye dedim. Bye bye dedim. Bye bye dedim abi. Bir maç daha atarım, bu son maç arkadaş.
önemli gücü olan sanayi ve ticaret şehirlerine yeni bir soluk kazandırıyor.
Ya da videoyu bitirsem nasıl olur?
Türkiye'yi yarınlara bağlayan
Videoyu bitirsem güzel olmaz. Uzun videolar gelmez. Bu arada T Ali kanalına da abone olun.
TikTok'ta yüz otuz beş takipçiydim. Hesabım banlandı. Zaten sinirden sildim. Yoksa takip edin derdim. Televizyondan geliyor. Bir dakika. Kapat. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız like, abone, bildirim ve yorum. O kadar. dört saniyenizi almaz. Oğlum televizyon yine açılmış ya. Tamam. Bitti. Oğlum yüzde zaten yüzde ellisi göl baktım. Silahımı alıp şu köprüye gideceğim arkadaşlar. Pusacağım. Aga be aga be aga be aga be. Öldüm öldüm. Hakkınızı helal edin. Ben bu oyunu on beşinci sezondan beri oynuyorum. Önceden de oynuyordum ama o zamanlar hiç beğenmiyordum bak. Göle düştüm. Korona bitmesini istiyorsanız abone olun. Okullar da kapalı, şu an tatil. Yarın pazar. Yani tatile çektim bu videoyu. Tiyo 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 tiyo. Okulu mu seviyorsunuz, canlı dersi mi seviyorsunuz? Bence okul. Canlı derste bir bok anlamıyoruz. Öğretmen diyor ki kesirler konusuna geçtik. Öğretmen yarım saatte anca geçiyor. Okulda patküt geçiyor işte. Çok değişik.
Ben şu P U B G'yi anlamıyorum. Bak. Silah bulalım diyor. Ay tabanca buluyorsun. Merminin yüzde on beşini alıyor ya. Mermi yani otuz mermi var yerde. Gidip gidip on beşini seçiyorum mal. Köp köprüdeki köprüye güncelleme gelecek dediler. Gelmedi. O daha demin duyduğunuz şey efekt. Arkadaşlar şimdi köprüye gideceğim. Orada bok yiyeceğim. Döneceğim. V S S'i alayım o tarar. Yani keskin nişancıda V S S'yi seçin hep. Arkadaşlar ben şimdilik öleceğim. Video bitecek. Fail videolarım yok benim hiç. Ana fail. Komik video gelmesini ben de çok istiyorum ama gelmiyor. Neden acaba? Du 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 du. Komik videolar yakında gelebilir. Ve gülmekten ölebiliriz. Bizim ekip var. Korona var. Ekipte korona var. Çünkü korona ekibimizi bozdu. <clears throat> Ekipte video gel, P U B G videoları geliyor. D L E kanalında var. Ekiple P U B G, P U B G videoları. P U B G ne dersiniz P U B G. Düşme. Sen nasıl olur? Fail.
Ana alan gelmiş ya, söylesenize. Oğlum alan gelmiş, söylesenize ya. Bir yıkınızı bile çıkarmıyorsunuz. Abi gaz geldi diyeceğiniz. Böyle mal mal oynadığım P U B G videoları gelecek. Ben bu kanalda çoğunlukla he, ekipte kimler var? Kuzey, Ali, yani T Ali kanalından, bir de ne bileyim, Ölü Kaos kanalından. Bizim işte Kuzey Baba'nın kanalını bilmiyorum. Bir de ha, ha, ben falan filan ekibiz. Diyali kanalında bir tane başa Ölü Kaos eksikti işte. Onun videosunu izlediyseniz link bırakabilsem aga be. Diyali ve Kaos King kanalının şeyini bırakırım. Ya montaj yapmak çok istiyorum. Montajı bana yazın. Mona Live indirdim dün akşam. Canlı yayın açacağım. Adım Bilal Duman. C Ad, Adip mi? Aynen Adip. O, bana oradan ulaşabilirsiniz. Ana bu arada bin alıyorum. Ben aslında Manisa'da değilim. Ay Manisalıyım da şu an İzmir'deyiz. Annem babam Manisa'da. Diyali kanalındaki çocuk burada. Çocuk dediğim abim burada. İşte Ali burada. Ah. İşte o gıcık burada. Keşke araba gelse.
Kesin, kesin öleceğim. Birinci olamayacağım. Yani ne diyeyim? Birinci olamayacağım. Video bitecek. Bu arada beş dakika sürer mi? beş dakika sürerse yirmi dakikadır video çekiyorum. En uzun video bu olacak herhalde. beş dakika uzatırım olacak. dört dakika. Ölürsem uzatırım videoyu daha çok. Arkadaşlar o, o önüme çıkan şey neydi? He, şey.